Temmuz ayı emekli ve memur için zam ayı olmuş durumda. Ee, Asan payının enflasyon farkı e, artı seyyanen artışta memurlar aldı. Seyyanen zam ödemeleri için memurların gözü kulağı da önümüzdeki haftaya çevrilmiş durumda. Zam farkları ne zaman yatacak?
Evet, aslında e, şimdi e, biliyorsun dediğin gibi farkların yatması gerekiyor. Çünkü e, iki türlü zam oldu. Bir, memurlara yapıldı. İki, emeklilere yapıldı. E, memurlar açısından baktığın zaman senin söylediğin gibi önce on yedi elli beşlik bir enflasyon artışı yapıldı ve sekiz bin yetmiş yedi liralık da seyyanen zam yapıldı. Hı hı. Şimdi bu enflasyon artışı en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum şu anda aslında o, bu teknik de bir konu ya. E, çoğu insan da bunu ya da ben anlatamıyorum. on yedi elli beşlik enflasyon artışı bir Temmuz'dan itibaren geçerli. Hı hı. Dolayısıyla maaşlar da on beş Temmuz'da yatırıldığı için on dört günlük bir fark oluştu. Bu fark yatırılacak. İki, sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen artış on beş Temmuz'dan itibaren geçerli. Dolayısıyla on beş Temmuz'da maaşlar yatırıldığı için orada bir fark oluşmayacak ama seyyanen zam da e, bu on dört günlük farkla birlikte yatırılacak. Hı hı. Bunun için de yirmi bir Temmuz'la yirmi beş Temmuz arasındaki haftanın yatırılacağını öngörüyoruz. İkincisi memur emeklileri. Onlar maaşlarını erken aldılar. Yani zam yasası çıkmadan önce aldılar. Dolayısıyla eski maaşı aldılar. Onların da yüzde yirmi beşlik zam farkı oluştu. Bu zam farkı da yine yirmi birinden sonraki hafta inşallah onların hesaplarına geçmiş olacak. S S K ve Bağkur emeklilerine gelince onlar zaten on yedisinde başlayan maaş ödeme günlerinde yüzde yirmi beşlik farkla birlikte alıyorlar. Dul yetim maaşı alanlar da aynı şekilde e, bu farkları e, maaşlarında görüyorlar. Burada fark alacak olan iki kesim var. Bir, memurlar, iki, memur emeklileri. Memurlar on dört günlük enflasyon farkını ve sekiz bin yetmiş yedi lirayı alacaklar. Memur emeklileri de yüzde yirmi beşlik zam farkını alacaklar. İnşallah anlatabildim.
Anlattınız. E, evet. Dul ve yetim aylığı da bunu...
Evet, dul ve yetim aylıkları da yine yüzde yirmi beş farkla hı hı. yatırılıyor. Eğer e, memur emeklisi ise vefat eden e, kişi, onlar da fark alacak. Ama S S K ve Bağkur emeklisi ise onlar maaş günlerinde zaten yüzde yirmi beşlik artışı alacaklar. Burada e, kafaları karıştıran şu: yüzde yirmi beş arttıktan sonra eğer taban maaşın altında kalıyorsanız taban maaşa tekrar tamamlanıyor. O yüzden de hani bazıları zam almamış gibi görünüyor ama onların kök maaşları artıyor. O artan maaş e, Ocak ayında e, oradan tekrar zam yapılacak.